Are you scared? I can see you from behind.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün travma yaratan çizgi filmleri ve çocuk programlarını inceleyeceğiz. Her ne kadar bazılarını sansürlü olarak gösterecek olsam da video içerisinde rahatsız edici bazı kareler de var. Dolayısıyla hassasiyeti olanların izlemesini tavsiye etmiyorum. TÜNELDEN önceki Beyaz Ev serisinin son kitabı Çatı Katı arkadaşlar kısa bir süre önce raflardaki yerini aldı ve beni çok satanlara soktuğunuz için ve bunu bir gelenek haline getirdiğimiz için çok ama çok teşekkür ederim. Çatı Katı'nın imzalı versiyonları satışa çıktı. Aşağıdaki linklerden detaylara ulaşabilirsiniz. Elsagate. Elsagate YouTube'da küçük çocuklara yönelik içerik hazırlayan, ancak bu içeriklere üstü kapalı olarak şiddet, cinsellik, hatta yetişkin ve gore konseptler dahil eden YouTube kanallarına yönelik bir çeşit topluluk hareketiydi. Bazı kanallar kurguladıkları içeriklerde Örümcek Adam, Frozen'dan Elsa ve daha pek çok sevilen ve ilgi çekici karakteri kullanarak yetişkinler için bile uygun olmayacak bazı videolar hazırlamaya başladılar. Herhangi bir eğitim öğretim amacı olmayan, hatta yetişkinlere bile uygun olmayan bu içeriklerle ilgili skandal iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında hiç abonesi olmayan bazı kanallara ait videoların birkaç gün içinde yüz milyonlara ulaşıp pek çok kişinin ana sayfasına düşmesiyle başladı ve akabinde Google ve YouTube'un çocuk haklarının ihlali nedeniyle rekor seviyede ceza yemesi ve pek çok kanalın kapanmasıyla sonuçlandı. Konu pek çok haber kanalına ve gazetelere de taşındı. Elsagate skandalıyla beraber bu kanalların çoğu ifşalandı. İğnelerle kendilerini hamile bırakmalarından tutun da kaçırılma vakalarının normalleştirilmesine, bazı kesici, delici ve cerrahi aletlerin umarsızca kullanılmasına kadar akla gelmeyecek daha yüzlerce korkunç içerik oluşturulmuştu. Webs and Tiaras ilk ifşa olan kanallardandı. Ardından Toy Monster ve benzer içerik üreten onlarca kanal gündeme geldi. YouTube bazı içerikleri kaldırdı, bazı kanallar ise yayın hayatlarına son verdi. Ancak bu tip videolardan fazlasıyla YouTube'da ve diğer sosyal medya platformlarında da maalesef ki mevcut. Pingu, Pingu's Dream. Pingu ülkemize de gösterilen ve stop motion yani hareketli fotoğraf karelerinden oluşturulmuş bir çeşit çocuk programı. Pingu ailesiyle birlikte yaşayan bir penguen. Birinci sezon yirmi altıncı bölümde Pingu uykuya daldıktan sonra bir rüya görmeye başlıyor. Rüyasında evi uçup gidiyor ve yatağa ayaklanıp hareket ediyor. Karların üzerinde giderken yan tarafta bir mors beliriyor ve oldukça ürkütücü bir müzik eşliğinde onu izlemeye başlıyor.
Hikaye burada da kalmıyor. Walrus yani Morse onu korkutuyor, Pingu'yu korkutuyor ve ardından yatağını yiyor. <laughs> What? Bu bölüm sezon sonuydu ve deniz aygırının yaptığı garip hareketler ve ürkütücü tavrı nedeniyle bölüm kaldırıldı arkadaşlar. Cat Dog, Teeth for Two. Çizgi film tarihinin bence en rahatsız edici animasyonlarından bir tanesi. Şahsi fikrim. Yani bir kedi ve köpeğin aynı vücudu paylaşması bana hiç mantıklı gelmiyor arkadaşlar. Ama şimdi size anlatacağım bölümde sadece vücudu paylaşmakla kalmıyorlar. Aynı zamanda dişleri de paylaşıyorlar. Teeth for Two bölümünde diş doktoru yedikleri yiyeceklerin ikisini de etkilediğini söylüyor. Ve biri dişlerine iyi bakmazsa diğerinin dişlerinin de çürüyeceğini belirtiyor. Köpek çok fazla abur cubur yiyip dişlerini fırçalamadığı için kedinin dişleri sararıp dökülmeye başlıyor. Kedi köpeğin sağlıklı besinler yemesini istiyor ancak nafile. İkili birbirlerinin dişlerine zarar vermek için buz, alüminyum folyo gibi zararlı şeyler çiğnemeye başlıyorlar. Bunu düşünmek bile oldukça rahatsız ediciyken o gece kedi uyurken köpeğin dişlerini fırçalamaya karar veriyor. Ancak üzerine uzanıp dişlerini normal bir şekilde fırçalamak yerine farklı bir yöntem seçiyor ve derinin içinden geçerek köpeğin ağzından çıkmaya karar veriyor. Tomorrow's Pioneers. Filistin Gazze'de Hamas Run Televizyonu tarafından yayınlanan bir program mevcut. Sakın rengarenk arka plana ya da programın sunucusu olan küçük çocuğa kanmayın. Tomorrow's Pioneers aslında savaş propagandası yapan korkunç bir televizyon şovu. Bunu yaparken tatlı peluş oyuncaklar, Mickey Mouse gibi ikonik karakterler ve çocuk sunucular kullanılıyor.
How are you يا سراء؟ I hope to be good time.
نعم.
مالك يا فرفور؟ انت ليش هيك بتحكي؟ مش احنا اتفق... اتفقنا ان نحكي باللغة العربية الفصحى.
Sadece bununla da kalmıyor. Programda hayvanlara eziyet ve taş fırlatma gibi pek çok şey de mevcut. Mesela bu sevimli arı programda hayatını kaybedip şovdan ayrılıyor. Nedeni ise İsrail kuvvetlerinin saldırısından sonra kendisinin hastaneye gitmesine izin verilmemesi olarak gösteriliyor. Programda devamlı olarak savaştan bahsedilmesi ve şiddet içerikli anlatımla çocukların beynini yıkamaya yönelik olduğu nedeniyle pek çok tartışmayı da beraberinde getirdi. Neyse ki program sadece yayın yaptıkları bölgede yayınlandı ancak ürkütücü içeriği nedeniyle adını tüm dünyaya duyurdu. Smile H D. Smile H D, My Little Pony animasyonunun gore versiyonu. Yani izleyenlerde bol travma yaratabilecek, olabildiğince kanlı canlı ve vahşet içerikli bir seri. Orijinal video ilk olarak iki bin on üç yılında yayınlandı ancak sonrasında silindi ve bir süre sonra tekrar YouTube'a konuldu. Pinkie Pie'ın piknik yapan ve evde masumca takılan arkadaşlarını paramparça ettiği çizgi film bölümlerini izlemenizi pek tavsiye etmiyorum. Scooby-Doo, Wrath of the Krampus.
Evet, aslında bütün bölümler işledikleri konular ve içlerindeki karakterler nedeniyle oldukça ürkütücü ve küçük izleyicilerde aslında travma yaratabilecek tarzda, ancak içlerinde bir bölüm diğerlerinden farklı. Scooby-Doo Doll Factory, Wrath of the Krampus bölümünde ekip bir oyuncak bebek fabrikasına gidiyor. Buradaki bebekler ise çizgi filmin genelinden farklı ve daha gerçekçi bir şekilde animasyona yansıtılmış. Oyulmuş gözleri, kanlı ağızları ve çürümüş görüntüleriyle yeteri kadar ürkütücü değillermiş gibi bir de kafalarını döndürüp çevirmeye başladıkları o yer. Tom and Jerry, Blue Cat Blue. Şu an bu videoyu izleyen herkesin bildiğine emin olduğum uzun yıllar devam eden bir çizgi film serisi Tom ve Jerry. Blue Cat Blue bölümü ise diğerlerinden biraz farklı. Tom dişi bir kediden hoşlanıyor ancak kedi yüz vermeyince ve kendisinden çok daha zengin havalı birini bulunca bunalıma giriyor ve kendisini süte vuruyor. Sütün tabii ki burada alkollü içecekleri temsil ettiğini söylememe gerek yok sanırım. Dişi kedi başkasıyla evlendikten sonra da hayatını sonlandırmaya karar veriyor. Jerry'nin başına da benzer bir olay gelince ikisi tren raylarına gidip gelecek olan bir sonraki trenin kendilerini ezmesi için bekliyorlar. Ve bölüm böyle sona eriyor. Ren and Stimpy, Man's Best Friend. Ülkemizde de gösterilen bir Nickelodeon animasyonu. doksan bir ve doksan altı yılları arasında yayınlandı ve psikopat bir chihuahua ile garip bir kedinin hikayesini anlattı. İkinci sezon dördüncü bölümde bir vatansever Ren ve Stimpy'yi evlat edinir ve eve götürür. Adam Stimpy'yi eğitmeye çalışır ancak beceremez. Sonrasında ise kendisini boynundan tuttuğu gibi sinir krizi atağı geçirir. Durumdan faydalanan Ren ise eline sopayı aldığı gibi adamı haşet eder. Bu Ren ve Stimpy bölümlerinde geçen tek korkutucu sahne değil aslında. Çizgi filmin fazlasıyla rahatsız edici ve iğrenç bölümleri de var, izleyenler bilir. Nickelodeon senelerce bunun yayınlanmasına nasıl izin verdi? O da büyük bir soru işareti. Powerpuff Girls, Speed Demon. Bir adamın laboratuvarda üç küçük kız yaratmış olması zaten garip değilmiş gibi alternatif bir dünyada geçen başka bir ürkütücü bölümden de daha bahsetmek istiyorum size. Powerpuff Girls'ın Speed Demon isimli bölümünde kızlar okuldan çıktıktan sonra eve gitmek için inanılmaz bir hızla yarış yapıyorlar. Çünkü önlerinde planladıkları bir Bahama tatili var. Ancak kızlar eve geldiklerinde laboratuvarı parçalanmış ve profesörü de yaşlanmış olarak buluyorlar. Profesör kızları görünce onları bir halüsinasyon olduğunu sanıyor ve onları kovmaya çalışıyor. Kızlar dışarı çıktıklarında ise pek çok kişinin öldüğünü ve her şeyin yerle bir olduğunu fark ediyor ve bir şekilde elli yıl ileriye gittiklerini anlıyorlar. Ve Him ile karşılaşıyorlar. Daha sonra kendisi devasa bir şeytana dönüşüyor ve ardından şehirde yaşayan herkes zombi formunda kızların yanına gelip bu yaşananlar için onları suçlamaya başlıyor. Kızlar daha fazla dayanamayıp kaçıyorlar ve bir şekilde kendi zamanlarına geri dönüyorlar.
Bu bölüm aslında geleceğin bir yansıması olarak anlatılmış ve gerçekten oldukça üzücü. Clementine ya da İngilizce okunuş versiyonuyla Clementine <laughs> benim en sevdiğim çizgi filmlerden biriydi ve doksanlı yıllarda ülkemizde de bütün bölümleri gösterildi. Clementine bir kazadan sonra tekerlekli sandalyeye mahkum olan bir kızın hikayesini anlatır. Bir gün şehre bir sirk gelir. Aslında sirk Malmot adında ateşten bir şeytanın kontrolü altındadır. Malmot'un hizmetkarı Clementine'in bineceği uçağı sabote eder ve uçak yere çakılır. Çarpışmadan sonra genç kız kendisini Malmot'un mağarasında bulur ama mavi bir balon içinde uçan Emera adındaki peri tarafından kurtarılır. Fransız yapımı olan bu çizgi filmde vahşet, kan gibi çocukları kötü etkileyecek bir şey yok. Ancak doksanlı yıllarda bu çizgi filmi izleyen nesilde ciddi travma yarattığı kesin. Ben. <laughs> Clementine'ın yalnızlığı, çaresizliği ve çektiği acıların işlendiği bir dramı konu alıyor. Aynı zamanda Malmot adındaki o şeytan da gerçekten çok ama çok ürkütücü. Kendi kendi. Neden? Neden yaptınız bunu bize? Neden? Şeker Kız Candy Türkiye'de de gösterilmiş çok sevilen bir çizgi film. Hikaye Candy adındaki bir kızın hayatını anlatıyor. Kız ilerleyen yıllarda Anthony adındaki yakışıklı ve zengin çocuğa aşık oluyor. Ancak senaristler bir süre sonra Anthony'yi attan düşürerek öldürmeye karar veriyor. Bölümde korkunç ya da vahşet içerikli herhangi bir şey yok. Ama neden yani bir çizgi film karakteri ölmeliydi? Büyük bir soru işareti bence. Sizi bilmem ama ben çocukken bu sahneyi izlediğim zamanı hatırlıyorum. <laughs> Televizyon karşımdaydı ve ben halıda oturuyordum. Gerçekten Gerçekten çok üzülmüştüm. Çok ağlamıştım ve hani böyle olmamalıydı bence ya. Bir çocuğa bu yapılmamalı bence. Sesame Street. Z jenerasyonunda bilmem ama bizim çocukluğumuzda her sabah T R T bir ekranlarından izlediğimiz bir seriydi Susam Sokağı. Minik kuş Elmo ve kurabiye canavarının maceraları ailelerin sofralarına konuk olurdu. Ancak Susam Sokağı geçmiş yıllarda farklı bir şey yaptı ve çok büyük tartışmaları da beraberinde getirdi. Susam Sokağı sekiz yüz kırk yedinci bölümlerine Margaret Hamilton'ı konuk aldı. Hamilton, Wicked Witch of the West'in Witch'i yani Oz büyücüsünün o korkutucu cadısı. on Şubat bin dokuz yüz yetmiş altı yılında yayınlanan bölümde cadı kayıp olan süpürgesini bulmak için Susam Sokağı'na konuk oldu ve ardından kıyamet koptu. Kanal çocukları kötü etkilediği gerekçesiyle çok fazla şikayet ve mektup aldı. Ve bu bölüm enteresan bir şekilde yeryüzünden silindi. Kimse bu bölüme bir daha ulaşamadı. Ta ki birkaç yıl öncesine kadar. Sarsaparilla isimli bir kullanıcı Reddit Lost Media sekmesinde bir thread açtı ve bu kayıp bölümün bulunduğunu yazıp bölümü yayınladı. Bu bölüm nerede bulundu, kim tarafından internete yüklendi kimse bilmiyor. Şu an kayıp bölüm YouTube'da da mevcut. Bence Susam Sokağı'nda bu cadıya gelene kadar <laughs> çok daha ürkütücü şeyler var. Çöpün içinden çıkan o yaratık. Artı sayıları bize öğreten Kont Dracula. Çok çocuklara uygun karakterler mi tartışılır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Sağ alt köşede bulunan abone ol tuşuna basarak kanalıma abone olmayı ve beni de diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar.